Peki şimdi mesela biz Melis Hanım'la görüşüyoruz.
Yolcu bizim şeyimiz yordu mesela. Rakibimiz yordu.
Melis Hanım'ın köpekleri varmış, pitbull'u. Yavrulamış. Yavruları ölmüş. Köpek barınağa bırakıldığını söylemişsiniz.
O köpeği de size hemen kısa bir anlatayım hemen.
Bu köpekle ilgili bana bir açıklama yapabilir misin?
Tabii ben en baştan anlatayım hemen. Biz Boran Bey'le İstanbul'a gittik. İstanbul'da Melis Hanım'la telefonlaştılar. Melis bize rica etti. Hakan dedi, Boran dedi, bir köpek var dedi, pitbull. İşte eziyet görüyor. İşte ona yardımcı olalım, onu kurtaralım oradan. Gittik, Melis Hanım'la buluşup Acıbadem tarafındaydı. Evet, Acıbadem mevki.
Bize köpeğin yerini gösterdi. Köpeğin yeri de böyle hava ayaz böyle buz gibi. Köpek böyle koskocaman bahçenin içinde gibi böyle. Ama köpek pitbull biliyorsun donuyor yani hayvan.
Evet.
Köpeği oraya bağlamışlardı. Ben gittim köpeği aldım oradan. Bak kendim aldım köpeği. Tasmasından.
Başkasına ait bir köpekti bu.
Arabaya koydum.
Siz oradan kurtarmak amacıyla aldınız onu.
Valla köpeğin kimin olduğunu bilmiyorum ama sahipli bir köpeğe benziyor. Çünkü köpek uzaklaştırılmış yani.
Ya hayır, Melis Hanım'ın köpeği değildi. Başka bir köpekti bu. Melis Hanım söyledi.
Evet aynen ama Melis Hanım sahip çıktı.
Kurtarmak amacıyla alındı bu aslında oradan.
Köpeğe. Aynen öyle. Melis Hanım'ın yaptığı bir iyilik yani bu. Dedi ki ama köpeği kurtarmaz.
Evet, evet.
Köpek tam sahipli olabilir peki köpeği ya ailesi bırakmıyordur başka birinin ya ne bileyim izin vermiyor. Yani bazen yönetim izin vermiyor.
Hani alınsın daha iyi şartlarda daha iyi bir yerlere gitsin.
Uzak, hayır daha iyi değil.
Ha.
Ya, daha uzak bir yere atmışlar köpeğe.
Yok yok, hani oradan oradan hani Melis Hanım size gelme amacı bu köpek burada kötü şartlarda buradan alınsın en azından daha iyi bir yere gitsin düşüncesiyle size geldi.
Uzak bir yere atmışlar yani şehirden. Aynen öyle evet. Aynen öyle oldu. Köpeği aldık işte. Köpeği aldık. Ona da nakile devam ettik. Köpek kimse almıyordu. Yani Boran pitbull yani. Pitbull'a kimseye verin ben dedim ki. Ben bir köpek benim olsun dedim. Bakalım dedim. Ben köpeği çok sevdim. Hiç benim hep pitbull'um yok dedim biliyor musun? Daha doğrusu ben köpeğe yani sahiplenmeye çalışırım aslında. Yalan değil. İki ben geçtim. Köpek bana, Boran köpeği bana vermedi. Hayır olmaz dedi. Sen dedi köpek benden anlarsın dedi. Sen şimdi kedi dedi. Kediye bak dedi sen. Sen kedileri daha çok seviyorum üstüne dedi. Sen canın sağ olsun dedim. O köpeği de Boran aldı. Boran sahiplendi köpeğe. Köpek bizde kaldı yani bayağı. Bir ay falan kaldı.
Nerede kaldı bu köpek?
Baktım ki ya hep arabanın içinde bizle beraber hep nakillerde.
Anladım.
Arabanın içinde yaşıyordu. Türkiye'nin her tarafına geldi, o da bizle beraber geliyordu köpek.
Anladım. Peki bu
Bunun Fox diye bir köpeği var. O da geliyordu beraberinde.
gezerken ayrıca bu köpekle başka şeyler yapılıyor muydu? Dövüştürme vesaire.
Hayır, dövüşme yapılmıyordu. Köpek sonra hamile kaldığını düşündük. Ben köpeğe Aydın'a gittim. Aydın'a baktırdım köpeğe. Dedi ki yabancı gebelik olabilir, şeye sokmak lazım dedi ultrasyona. Aydın'dan geri çıktık. Biz Aydın yani çok vuruyorum. Yani haftada bir iki defa vuruyorduk Aydın'a. Yol üstü olduğu için, biraz yakın olduğu için devamlı vuruyorduk Aydın'a.
Aydın'da ne yapıyordunuz?
Köpeğe şey arıyorduk, nakil arıyorduk oradan Aydın'dan. Hep nakil çıkıyordu.
Anladım.
Sahip olan çıkıyordu. Barınaktan aldığımız da oluyordu. Sonra baktım bir daha tur attık. Türkiye Ege tarafını. Geri Milas'a gittim. Baktım köpek doğurdu yanımda. Boran bir zaman yanıma yoktu. Ben köpekle beraber uyuyordum. Bir baktım yanıma doğurdu. 3 tane doğum yaptı köpek. Bir tane dişi, bir erkek.
Neyse. Boran geldi. Dedim Boran'ı hemen çağırdım. Boran geldi bak gel dedim. Köpek doğurdu falan dedim. Boran hemen köpeğin birini aldı. Ya pardon ben yanlış anlattım ya. Ben Fok'un ölümünü anlatmadım ki ama. Dur dur. Geriye saralım dur. Çok ileri gittim ben. Bir köpekle beraber geliyordu.
Evet.
Emel Ağa'nın köpeğini almaya gittik Maraş'a.
Aydın'a git. Evet.
Telefon geldi. Daha doğrusu Emel Ağa'nın olduğunu bilmiyoruz. Başka biri vardı. Ama Emel Ağa'nın varmış arkasında. Biz bunu da bilmiyoruz. Maraş'a gittik. Tecavüz edilen bir köpek vardı iki tane. Bir ana bir yavru. Ta dağın tepesinde. Gittim o köpeği hemen çıkardım. Aldım oradan. Köpeği aldım. Ama önce Maraş'a gitmeden önce petrole uğradık. Benzin almak için. Yakıt almak için.
Anladım.
Ben aşağı indim. Yakıt almak için. Pompacıyla konuşuyordum. Benim pit aşağı indi. Melis'in piti aşağı indi. O pitbull yok mu aldığımın?
Evet.
Aşağı indi. Arkasından Fok indi. Fok da pitbull. O da bir köpek. Erkek. Boran şeyi çıkardı, tasmasını çıkardı. Fok'un tasması yoktu ya. Dedi, o da serbest kalsın dedi. Bizim köpeğimizden dedi. Alırsın dedi. Gibisine tasmayı çıkardı Boran. Zinciri yani.
Boran da aksini iddia ediyor.
Baktım bu
Boran da diyor ki Hakan çıkarttı diyor tasmayı. Ben ona söyledim tasmasız çıkar mı bu köpek diye. Tasmasız çıkartmış.
bana Fok'un tasması yoktu. Bak Fok'un tasması yoktu. Doğru mu? Hep böyle tasması dolaşıyor. Orada bir köpek vardı. Yabancı köpek. Bu Melis'in köpeği onu o köpeğe koştu. Arkasından da Fok koştu. Otoban petrol otoban yakın olduğu için karşıya doğru gitti o köpek. O köpek kendini kurtardı. Melis'in köpeğe gitmedi ama durdu. Ama Fok devam etti. Bir baktım ki Fok havada geziyor. 10 metreye uçmuş. Paramparça oldu köpek. Kemik kalmadı ya köpekte.
Foka araba çarptı.
Evet evet. 160 kilometre hızla gelen bir araba çarptı yani otobanda. Sonra ben köpeği aldım oradan. Kenara koydum. Tasmasını çıkardım. Baktım boynu bayağı uzamış. Hep kırılmış biliyor musun kemikleri? İşte Boran biraz üzüldü orada. Ben ağladı falan. Ağladı. Yalan olmasın. Kendi köpeği olduğu için çok seviyordu. Sonra arabaya bindik. Köpeği orada bıraktı. Gömmedi yani. Ya bu sevgi anlamadım yani. İnsan köpeği gömmez mi ya? Emektarı yani. Yani kaç aydır onun yanındaydı yani.
Kendi köpeğini orada öldüğü yerde bıraktı gitti mi?
Tabii ki öyle bıraktı gitti. Yok petrolda yani. Ben bunu sana hemen yani şartlarım yani. Böyle bir kaza oldu bir iki ay önce. Böyle bir köpek bıraktık. Bunları çıkartırım ben. Şartlarım size. Köpeğiyle bıraktık. Gittik. Baktım Mersin köpeğini kucağına aldı. Bu köpek benim köpeğimi öldürdü. Ben bu köpeği öldüreceğim. Arabanın camını açtı. Aşağı atıyordu aldı. Ben bırakmadım. Dedim Boran ben ne yapayım lan dedim. Bu köpeğin dili yok dedim. Aldık günah dedim ben.
Köpek işte koştu gitti yani. Sen niye köpeğe şey yapıyorsun? Kupayı buluyorsun. Yok. Köpeğe böyle yumruk attı böyle. Sinirlendi. Bak köpeğe öyle gelmiyor. Bırakın lan falan dedi. Köpeği aşağı atıyordu ya. Arabayla giderken. Otobandayız ha. Duramıyorum. Abi otobanda hızlı gidiyorum bayağı. Bırakmadık. İzin vermedik. İşte Maraş'a gittik. O şey köpeğini aldık. Emel'in köpeğini aldık. Tecavüze uğramış. Halbuki o da tecavüz falan edilmemiş yani. O da yalan yani. O da para kazanmak için bir oyun yani. Anlaşılmış bir oyun.
Anladım.
O köpeğe götürdük ki Serhat'ın oraya. Baktı köpeğe kontrol etti. Köpek sapasağlam ya. Ne tecavüz diyor. Rahminde bir şey yok diyor. Yani bir oyun yani. Kızın biri anlaşıyor.
Peki
He.
buna tecavüz diye kim söyledi?
Abi ilan açıldı.
İlan açıldı. İlanı kim açtı?
İlan açıldı köpek. Tabii tabii.
Tanımadığınız birisi mi?
Emel Ceylan da var. Emel Ceylan da var.
Emel Ceylan üçüncü oğlu değil mi bu?
Evet, Emel Ceylan ikinci oğlu. Burhan, Nazlı mıydı ne? Nurcan mıydı? 4-5 kişi vardı ya. Bu köpekle ilgili olan.
Peki bunlar ilanı neden açtı böyle bir şey yoksa?
Para kazanmak amacı.
Boran'ın da bilgisi vardı bundan dolayısıyla.
Ben düşüncem o. Efendim?
Dolayısıyla bundan Boran'ın da bilgisi vardı.
Tabii ki var. Olmaz olur mu yani? Olmaz ki yani.
Yani ilanı Emel Ceylan Üçüncüoğlu ve o diğer kişiler açtılar. Boran'la birlikte bunu kurguladılar.
Evet.
Bu duruma göre değerlendirirsek.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
Para yatacaktı. Emel Ceylan'a yatacaktı ya da Boran'a yatacaktı. Kime yatacaksa. Emel Ceylan'a yatacaksa da Emel Ceylan Boran'a da hakkını verecekti.
Ama şu var. Emel Ceylan'la Boran birbirleriyle konuşmuyorlar. Kötüler yani. Çünkü zamanda bu da Emel'in gözüne girdi. Emel'i kullandı. Emel'e tekmeyi koydu biliyor musun? Emel için Boran düşman. Birbirlerini sevmezler. Ben sanmıyorum. Yani İran niye açıldı bilmiyorum.
Ama o zaman öyle değil miydi? O zaman araları iyi miydi?
Yok değildi ki.
O tecavüz olayında, köpeğe tecavüz edildiği olayında.
Yok ben bunu Servet Hanım'a anladım. Bir daha dedi ki benim hiçbir şey yok dedi. Tamam mı? Baktım bir ara gene adam köpek havuzda ağaça yatıyor. Yere yakılmış yatıyor. Bu köpeğe ne oldu demek hiçbir şey yoktu. Dedi seninki hastalığına kapıldı. Ne oluyor orada? Bir ton köpek gelip gidiyor. Bu köpek ne oldu bilmiyorum. Belki ölmüştür yani. Ben resimlerini aldım onların. Köpeğin.
O köpek ne oldu daha sonra peki?
Seninki hastalığına yakalandı köpek.
Öldü mü? Siz bıraktınız mı bir yerde?
Valla şu an bilmiyorum. En son şeyde yatıyordu. Serhat'ın orada Kumburgaz'da yatıyordu en son. Oradaydı yani köpek.
Siz bunu Kumburgaz'a götürdünüz veterinere. Burada tecavüz olayı falan yok dediler.
Evet oraya bıraktım. Bir şey evet yoktular evet bir şey yoktular.
Ama köpek hastalandı orada daha sonra.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
Hastalanınca da siz daha sonra o köpeği orada bıraktınız öyle mi?
Ben köpeği bıraktım. Ben daha sonra bir nakil daha oldu. Aradan birkaç yıl daha geçti. Ya bir zaman geçti arkasından. Ben köpeği orada ben baktım yere yıkılmış yatıyoruz yani. Merak ettim, sordum. Köpeğin neyi var diye.
Peki bu köpek oradayken yine bağış toplamalar falan devam ediyor muydu?
Tabii ki ilan açılmış ediliyoruz tabii ki.
Yani köpek orada kaderine bırakıldı. Ama bağışlarda köpek üzerinden paralar toplandı.
Aynen de öyle oldu. Aynen de öyle oldu.
Peki bu köpeğe bu paralar gitti mi?
Aynen de öyle oldu, evet.
Gitmedi.
Onu ben bilemem ki abi. Ben ne bileyim.
Yani parayı toplayan kişiler kimdi?
Ya şimdi
İlanı açan kişiler mi parayı topluyordu?
İran'ın mantığı nedir? İlan açılır. Hesap numarası verir, o para para yapar.
Ha, o hesap numarası kimindi mesela? O ilanı açan kişilerin miydi?
Tabii ki. Bize alakası yoktu. Ben paraya nakil götürdüm oraya. Nakil yaptık.
Siz nakil yaptınız, paranızı aldınız onlardan.
Başka bir şeye karışmadım ben. Tabii ben nakil parasını aldık. Başka bir şey yapmadık yani. Ben köpeğin durumunu size anlattım, arz ediyorum yani.
Anladım. Anladım.
Yani sabah falan köpek ne hale geldi diyorum yani.
Peki. Anladım. Daha sonra giderken o Melis Hanım'ın köpeği sizdeydi.
İşte Pitbull'u evet, ben köpeği bildiği pişman olmuşlar. Ondan sonra Bodrum Milat'a gittik. Orada kaldık. İki gün orada kalacaktık. Baktım sabah bir anda baktım şey doğurmuş. 3 tane. Ben de Boran'ı çağırdım. Boran gel gel dedim. Bak doğurmuş dedim. Hemen dedi ki bu erkek köpek benim dedi. Bu dedi benim köpeğimi öldürdü. Ben bu köpeği kimseye vermem. Benim ha. Sahiplendi hemen. Hani öldürüyordun köpeği. Aşağı atıyordun. Doğurunca hemen sahiplendim. Öyle mi? Boran dedim. Dedi ki sen falan dedi. Sen karışma dedi. O köpeğin de resimleri var. Doğurdu an resimleri var bende. Attım yani. Hamza Hanım'a.
Peki neden sahiplendi doğurduktan sonra yavruları da satmak için mi?
Şimdi Folk köpeği öldü yani. Sevdi köpek.
Evet.
Ölünce dedi ki ben dedi bana köpek borcu var dedi. Ben köpeğimi öldürürüm gibisine.
Ben de bu köpekleri alacağım düşüncesiyle.
Evet, aynen öyle olmuş. Köpeği aldık. Arabayı tekrar koydu taksinin içine. Bir kadın evinde kalıyor değil mi? Dural Er Yamar. Dedi ki bu köpeği ben burada barındıramam. Ben komşuma mahkemeliyim yani. Olmaz dedi. Tamam mı? Ben yani izin veremem dedi. Benim başım belaya girer. Bir tane köpeği alın dedi. Yani uygun bir yere götürün dedi. Bununla mahkemenin şeyi devam ediyor bu komşularla beraber. Çünkü niye? Boran bir gidiyor. 10 tane 10 başına köpekle gidiyor kadının evine. Tamam, hepsiyle bağırıyor. Komşular rahatsız oluyor. Ya komşu yani haklı yani. Tamam köpek beslersin ama bir tane beslersin, iki tane beslersin. 10 tane 15 tane köpeğin ne işi var ya orada ya? Arabanın içinde. Hepsi havlıyor.
Kadının bu yüzden dedi ki ben rahatsız oldu komşulardan falan. Kadın yani iyi niyetli, kötü niyetli değil yani. Biz köpeği aldık. Gittik işte. Bir Milas'ta bir uyuz köpek gördük yolda. Bayağı uyuz köpekti. O köpeğe Boran şey yaptı, üfledi, ayılttı. Arabaya attı. O köpeği Ankara'ya getirdik. Ankara'ya getirirken bu bizim şeyler de vardı yani. Yavru köpekler de vardı arabanın içinde. Hepsi onun yüzünden öldü. Hastalık kaptı yani. Ben bir arabaya şey atarsan, hastalan köpek atarsan ne olur?
Şimdi arabaya hastalıklı o yolda bulduğu köpeği attı ve bunun için de ilan falan açtı mı?
Bulaşır. Attı.
Yolda uyuz köpeği bulduk diye.
Tabii açıldı, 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 açıldı. Para geldi yani.
Bunu Boran kendisi açtı değil mi?
Açıldı. Evet, Boran bunu kendisi açtı. Dedi ki benim hesap numaram bir şey yok. Benim hani adını ve soyadını kimse bilmiyordu ya, erkek adını. Kendi adına bir şey yaptırmıyordu. Beni kullanıyordu. Hakan dedi senin adına şey gelsin, para gelsin dedi. Yok dedim. Benim kredi kartı borcum var dedim. Benim eşim hesap numarası var kartı bankasından. Dedi o zaman ona şey yapalım dedi. Para oraya gelsin dedi. Ben de tamam dedim. Para benim eşimin hesabına geldi yani.
Anladım.
Ya ben kullandı orada yani.
Peki bu uyuz hayvanı ne yaptınız?
Bu hayvanı Ankara Kayaş'a bir yere götürdük. Pansiyon tipinde. Kapalı bir yer. Ama pansiyona bir alakası yok. O kapalı yerde belki 20 tane köpek vardı. Bu köpekleri üretim amaçlı bir şey yapacaktı yani. Satma düşüncesi vardı yani. O köpeğe de o köpeklere hastalık bulaşmasın diye bir ağaca bağladı yukarıda bir yere. Para gelmeye devam ediyordu. Hatta mama geldi köpeğe. Biz gene şeye çıktık, nakile çıktık beraber. Dönüşe geldik köpeğe bir baktık köpek ölmüş.
Peki bu köpek ilanı ile ilgili, uyuz köpek ilanı ile ilgili kaç para geldi Boran'a? Tahminen.
Vallahi tam hatırlamıyorum da gene geldi yani. Böyle köpek ölünce Boran ilanı kesti artık yani. Korktu yani. Köpek ölmüş hala para geliyordu.
5000 lira gelmiş midir?
5000 lira gelmiş midir? Vallahi sanmıyorum ama az yani bilmiyorum. O kadar gelmedi yani.
Bu şey değil mi?
2000 lira gelmiş en azından.
Bu köpek siyah köpek. Üstünde biraz tüyleri var. Altı
Resmi var. Resmi bana atayım ben. Resimleri var.
bir tane resim var bende de o resim sanırım.
Duruyor. Odur evet. Milat'tan aldık bu köpeği.
Daha sonra bu köpek öldü. Öldükten sonra da bunun üzerine bağış toplandı mı?
Tabii bağış toplandı belli bir süre. Artık dedi ki millet bu köpeğin bize resmini atın. Görelim artık. Köpek ölmüş. Nasıl resim atacak bana? Şey yaptı. Tamam dedi, gerek olan para geldi. Lütfen para şey yapmayın. Para yollamayın. Kesti yani orada.
Ha, bir tane mama ilanıyla birlikte köpeğin resmi artı bir tane Hills'in vejeteryan serisinden bir tane mama ilanı açmış Boran.
Hamleyi kendi yaptı yani. KD maması bir resim var KD.
KD, evet, evet, evet.
He, o köpek işte, o köpek evet o.
Bu köpek. Bu köpek bu resimde de ölü halinin mi fotoğrafı çekilmiş?
Aynen o köpek. Hayır, o da uyutulmuş haliydi. Bayattık orada köpeğe.
Ha, anladım.
Bayıtmayla kendisi yapıyordu.
Daha sonra ilanı kapattınız. Bu köpek öldü.
Evet.
Kurtaramadık diye de açıkladı muhtemelen.
Valla köpeğin olduğunu kimse bilmiyor. Kimse bilmiyor.
Şu an kimse bilmiyor değil mi? Köpeği iyileşti mi sanıyorlar?
Aynen, daha kimse bilmiyor.
Bu köpek öldüğü zaman neredeydi?
Halen hayatta olduğunu biliyor yani.
Ankara'da mıydı?
Ankara Kayaş'aydı.
Neredeydi peki tam olarak?
Ankara'nın çıkışında bir yerdeydi.
Ankara'nın çıkışında bir yerde. Köpek ne kadar yaşadı?
Evet. Köpek oraya bağladı. Bir 10 gün kaldı ya. Bir hafta yaşadı ya fazla.
10 gün falan yaşadı. En fazla 10 gün sonra.
10 gün bile, 10 gün bile sürmedi ya. Bir hafta ya.
Ama bu para toplamalar 2 hafta vardır.
En fazla. Tabii devam ediyordu. Devam ediyordu evet. Biz nakile çıktı. Sonra nakil 4-5 yıl sürüyor biliyor musun yani? Bir geldi patı köpek ölmüş yani. Öyle köpeği öyle gördük orada.
Anladım. Bu köpeğin öldüğünden şu anda kimsenin haberi yok. Ölüsünün fotoğrafları var mı?
Yani kimse bilmiyor evet. Ölüken mi? Yok ya, çekmedim ya.
Yok mu? Tamam. Olsun.
Yok. Aslında almayı düşündük de millet resim istiyordu. Yani işte köpeğin durumu nasıl diye, nasıl ne hale geldi gibisine. Tedavi süreci ne oldu? Merak ettiler yani, resim alalım dedik. Köpek mumya gibi olmuş ya. Kupkuru olmuş yani.
Anladım.
Yani kendi dediğim gibi boğulmuş köpek.
Peki daha sonra
Daha sonra Boran dedi ki sıçtık. Dedim ne yapayım dedi Hakan dedi. Hakikaten parayı yolladı. Köpeğin ne kadar hayatta olduğunu biliyor. Ne yapayım dedi. Düşündü düşündü. Aradan biraz zaman geçti. Para gelmeye devam etti. Tamam mı? Dedi ki İran'a dedi ki daha bu köpeğe para yollamana gerek yok. Köpek yani şey toplandı yani. Yeterince. Yani toplandı.
yeterince toplandı, masrafları karşılanıyor diye
Evet, karşılandı gibi yani. Yeter gibisine yani.
anladım.
Onu öyle mecburiyetten yaptı çünkü köpek öldü yani. Şimdi sen köpeğe para yolladı.
Tamam. O köpek öldü. Sonra siz yolunuza devam ettiniz.
Sen köpeğin durumuna göre
Bu Melis Hanım'ın pitbull'u hala sizde duruyor. İki tane yavrusu vardı.
aynen bize duruyor.
Bu hastalıktan dolayı üç yavrusu hastalıktan dolayı öldüler.
3 tane yavrusu vardı. 3 tane yavrusu var. 3 tane yavrusu vardı. Evet. Aynen ölmediler de köpek bakım durumu ağır. Bizim pitbull'u yok mu Mersin köpeği?
Evet.
Baya baya durumu ağır. Ayağa kalkamıyordu. Ben hemen götürdüm. Miras'a gittik. Şeye bıraktım. Son kul yok mu veterinere bıraktım. Ben Gamdan'a adresi verdim. Oraya bıraktım köpeği. Yavrusunu oraya bıraktım. Sonra biz yine nakile çıktık.
Köpeğin öldü haberini aldık.
Hangi köpeğin?
Yani yavruların öldüğünü aldık yani. Yavru köpeklerin hepsi öldü.
Yavruların hepsi öldü.
Hepsi öldü.
Ama o pitbull yaşıyor köpek büyüğü.
Kanlı çaldan öldü yani. Ama öteki şey kurtuldu. Evet, pitbull yaşıyor. Boran'la beraber gene nakile çıktık. Gene Milas'a geldik. Köpeğimizi aldık oradan. Melis'in pitbull'unu aldık. Tekrar. Sonra bir nakil daha çıktı. Aydın barınağından çıktı köpek. Yani nakil. Biraz işlerimiz vardı. Onları halletti. Aydın'a geç kaldık yani. Saat 3'te olmamız gerekiyordu. Ama akşam oldu yani. Köpeğe bir de nakil almaya gittik. Sonra o nakil alan köpeği aldık şeyden, görevliden aldık. Bize verdi. Bu pitbull'u da şeye bıraktı. Aydın barınağına bıraktı. Teslim etti yani. İşte bununla ilgili birçok hikaye.
O gün Aydın barınağına o köpeği teslim etti. Ne diyerek teslim etti?
Ya öyle köpeği görmek istemiyor. Gıcık alıyordu.
Yani köpeği oraya teslim etti. Melis Hanım'a da ben bu köpeği sahiplendirdim mi dedi.
Evet, ben artık onu bilmiyorum. Ben tanımına göre bilmiyorum artık.
Yani hayır, barınağa bıraktığını söylemedi illaki. Melis Hanım'ın haberi yok barınağa bıraktığından.
Tabii ki kimsenin haberi yok. Kimsenin haberi yok.
O evet hala inkar ediyor.
Hala inkar ediyor yani. Ben vermedim diyor. Hala inkar ediyor.
Şu an peki bu köpek nerede?
Vermedim diyor.
Barınakta şu anda değil mi?
Tabii ki barınakta. Sonra Melis Hanım, ben Melis Hanım'ı aradım. Durumu izah ettim böyle böyle diye. Melis Hanım dedi ki benim çevrem yok demiş. Hakan ben hemen barınağı arıyorum. Baktırıyorum dedi. Aydın barınağını aradı. Köpekle ilgili hiçbir bilgi alamadı. Sonra Boran bunu aramış Fahri Güler. Demiş sen bana niye inanıyorsun, Hakan'a inanıyorsun? Ben sana demedim mi? O köpek orada değil. Hakan'a mı inanıyorsun, bana mı inanıyorsun? Bak gördün mü köpek orada yok. Bana inandın mı gibi sene. Melis'in beynini yakıyor. Hakan şöyle, Hakan bana kumpas kurdu, Hakan şöyle etti. Melis de tabii köpeğin orada olmadığını duyunca da kadının temel şey oldu yani. Beyni karıştı yani. Bana şüphe etmeye başladı yani. Ama ben o köpeğin orada olduğunu biliyorum yani.
Evet peki. Barınaktan burada yok demişler. Peki nasıl orada olduğunu bileceğiz?
Onu ben çıkardım bugün. Çıkardım.
Çıkarttınız mı onu?
Evet çıkarttım ben. Ben devreye girdim artık. Baktım kimse köpeği bulamıyor. Ben devreye girdim. Sağ solu aradım, onu aradım, bunu aradım. Köpeğin izini buldum. Köpek şu an barınakta.
Şu an köpek Aydın barınağında.
Ve yarın esmeri geliyor. Yarın esmeri geliyor. Ve o köpeği barınak bıraktım. İnsanı aradım. O insanı beni tanıma yüzleştirdim. Konuşturdum. Bak dedim, bak ben dedim, bak. Hani köpek yoktu? Hatta telefon numarası hadi konuş bakayım. Görevliyle. Görevli numarasını verdim ben. Konuştular. Ve köpek meydana çıktı. Yarın esmeri geliyor.